24. Bağımsızlık İlanı ve Arap-İsrail çatışmaları. Önceki bölümde 2. Dünya Harbi sırasında Siyonizmin Amerika'ya yanaşması ve harbin sonunda Filistin'de Siyonist örgütlerin ağırlıklı çatışmaları sonucunda işin içinden çıkamayan İngiltere'nin sorunu Birleşmiş Milletler'e götürmesinden bahsedilmişti. Bugünse İngiltere'nin bölgeden çekilmesi ve İsrail'in bağımsızlık ilanı sonrası gelişmeler ele alındı. İngiltere Filistin'den çekilirken İsrail'in bağımsızlık ilanı ve Arap-İsrail çatışmaları. 1948 Mart ayı içinde ilk kez 27 Yahudi uçağı da çatışmalara katıldı. Nisan 1948 başlarında Arap Milli Muhafızlarının lideri Abdülkadir Hüseyin'i öldürüldü. Haganah'ın yardımıyla bazı yerleşim yerleri Araplardan alınırken Irgun örgütü de terörle Arap sakinlerini sindirmeye çalışıyordu. Giderek şiddeti artan terörle yerleşim yeri kurulması planlanan bölgelerdeki Arapları kaçırtan Siyonistlerin en vahşi hareketlerinden biri de 250'den fazla sivilin katledildiği 9 Nisan 1948 tarihli Deir Yasin katliamıdır. Ancak aynı gün Haganah, Fevzi el-Kavakçı komutasındaki Arap kuvvetlerine saldırınca Araplar savunmaya geçtiler. Ardından Tiberyas'ı ve İngilizlerin boşalttığı bölgeleri de ele geçiren Haganah, Mayıs ayı başlarında Yafa'ya da hakim oldu. Taraflar arasındaki çatışmayı sonlandırmakta beceriksiz kalan Filistin'deki Manda yönetiminin 15 Mayıs 1948'de bütünüyle sonlandırılacağını açıklayan İngiltere, 14 Mayıs'ta da Filistin'deki son askerlerini de çekti. Aynı gün Haganah Akka'yı da ele geçirmiş, tüm yollar zoraki göçe boyun eğen Arap halkıyla dolmuştu. 14 Mayıs 1948 günü öğleden sonra Tel Aviv'de David Ben Gurion, İsrail Devleti'nin kurulduğunu ilan etti. İlan edilen yeni devletin bildirisinde devletin Yahudilerin tabi ve tarihi haklarına dayanılarak kurulduğu iddia ediliyordu. Yani devlet, Siyonist propagandalarında vurgulanan şekilde Kitab-ı Mukaddes'e de dayandırıldığı ileri sürülen vaat edilmiş topraklarda kurulmuştu. Bağımsızlığını ilanından 11 dakika sonra Amerika tarafından tanınan İsrail, 3 gün sonra da Sovyetler Birliği tarafından tanındı. Bu ilan üzerine ilk Arap-İsrail çatışmaları başladı. Mısır, Suriye, Ürdün ve Irak kuvvetleri Filistin'e girdiler. Sayıca üstün olsalar da tecrübe ve koordinasyon yoksunu Arap kuvvetleri İsrail'e karşı önemli bir başarı sağlayamadılar. Bu ilk çatışmadan sonra İsrail ile Arap ülkeleri arasında ilki Süveyş krizi sebebiyle olmak üzere 1967'de 6 Gün Savaşları, 1973'te ise Yom Kippur Savaşı yaşandı. Bu savaşları takiben Beka Vadisi'nde Filistin Kurtuluş Ordusu yani FKÖ'yü barındırdığı gerekçesiyle İsrail'in 1982'de Lübnan işgaliyle devam etti. Daha sonra diğer Arap ülkeleriyle İsrail arasında doğrudan savaş çıkmasa da İsrail Hava Kuvvetleri zaman zaman Suriye ve Lübnan'a karşı harekat yapmayı sürdürüyordu. Süveyş krizi ve İsrail. İsrail'in kuruluşunun ardından 1952'de Mısır'da Cemal Abdülnasır'ın içinde bulunduğu Pan-Arapçı grup Kral Faruk'u devirerek iktidara geldi. Bir süre sonra Mısır topraklarında olduğu için millileştirmek istedikleri Süveyş Kanalı üzerine kriz patlak verdi. Krizin çözümü için Birleşmiş Milletler'in tayin ettiği Ve Türkiye'nin de bulunduğu 22 ülke Ağustos 1956'da Londra'da toplandı. Ve Amerika'nın kanalın hiçbir sınırlandırmaya tabi tutulmadan serbestçe kullanılması ile Mısır için makul ölçüde gelir getirmesi önerisi, Sovyetler Birliği tarafından kanalın millileştirilmesi Mısır'ın egemenlik hakkı olduğu gerekçe gösterildiğinden kabul görmedi. İkinci Londra Konferansı'nda da sonuç alınamayınca İngiltere konuyu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne götürdü. Ama yine sonuç alınamadı. Ekim ayı sonunda İsrail Mısır'a saldırdı. İsrail'i İngiliz ve Fransız kuvvetleri izlediler. Amerika ile Sovyetler Birliği'nin saldırgan olmakla suçladığı iki ülke uluslararası baskılar karşısında Aralık 1956 başlarında Mısır'dan çekileceklerini bildirdiler. İsrail de işgal ettiği Sina Yarımadası'ndan geri çekildi ve Süveyş Kanalı millileştirildi.